Hepinize merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki dün bir video çekmiştim. Öğretmeni sinir eden öğrenciler diye adlı bir video. Şimdi o videonun part 2'sini çekmek istiyorum ben. Çok beğenmiştim. Kaç kere izledim. Hadi kulağımı deldi. Küpelerimle geldim bu sefer. Önce bir şey buradan bir kitaplarımı almam lazım. Öncelikle part 2'ye geçmek için. Part 2'de bu sefer kitap varken yapacağım. Dün biliyorsunuz ki tahtada göstermiştim. Bu sefer kitabı gösterirken kızma şeyler yapacağım. Anlatmayayım. Size de bir sürprizi kalsın değil mi? Çok tatlı. <laughs> Hadi o zaman videoya geçelim. Elif Naz. Kızım. Sana bir dosya vereceğim. Bu dosyayı alıp acaba ev sınıfına götürebilir misin? Öğretmenim götüremem çünkü ben yazı yazıyorum. Kızım onu götürür müsün? Bak düzgünce söylüyorum. Şu dosyayı hemen vereceğim. 2 dakika götürüp getir. Allah Allah. Öğretmenim ama sonra teneffüse çıkamıyorum ya. <laughs> Tamam. Tamam. Tahtaya ismini yazıyorum. Diğer teneffüse çıkmıyorsun. Teneffüste de çıkmıyorsun. Hemen nerede benim kağıdım? Al. Yazıyorum bu kağıda ismini. Gel bakalım. Demek ki sen istemedin. Tamam götürme. Götürme. Teneffüste de çıkmazsın. Çocuklar dışarı çıkmıyor arkadaşınız. Çıkmıyor dışarı. Demek ki benim şeyimi götürmezse ben götürürüm. Dilara. Alya. Tamam. Bitti. Bu tahtada yazılı arkadaşlarınız çıkmıyor. Bakın gördüğünüz üzere yazılı. Allah Allah. Kızım. Asya'cığım. Sen götürebilir misin güzel kızım? Sen götürebilir misin güzel kızım benim? Evet götürürüm öğretmenim. Teşekkürler benim akıllı kızım. Gel al dosyayı güzelim benim.
Hangisi öğretmenim? Bu kızıma. Teşekkürler öğretmenim. Ben hemen götürüp geleyim. Çünkü bakın çocuklar. Şimdi bilmiyor olabilirsiniz. Bunu sizle 325 ile 5'i çarpmayı öğreteceğim. Şimdi bakın. Nerede? Çarptım kalemim benim. Heh. Bakın gördüğünüz üzere kaç yazıyor? 325. 325 yazdığı için şimdi bu toplama gibi çocuklar ama iki tane değişik yanı var gibi. Şimdi öncelikle 325'i toplarken şu kağıdımı da alayım, buna yazalım. Nerede benim kalemim? Sessiz olun. Kalemimi de alayım. Bakın size anlatmak için sırf yapıyorum çocuklar. Benim sinirimi bozmayın. Sessiz olun. Bakın şimdi. Burada. Kızım bir sus. 325 çarpı 5. Şimdi bakın. Burada 325 çarpı 5 yazıyor ya. Burada 5 ile 5'i çarparız. 5 5 daha 25. Ne yapıyoruz? 25'in 5'ini yazıyoruz. Elde var 2. Şimdi buradakiyle bunu çarpıyoruz. 5 2 daha 10. Şimdi de buraya hani elde 2 vardı ya, onu eklemiyoruz. Öğretmenim eklememiz lazımdı. Eklememiz lazımdı. Eklememiz lazımdı. Aferin size benim akıllı çocuklarım. Aferin. Yani burada bir şey yapalım dedik. Test yapalım dedik. Burada da ben bakalım bilecek misiniz diye yanlış söyledim. Ne kadar da doğru bildiler. O zaman 10'sa 2'yi ekliyoruz 12. 2'nin 12'nin ikisini yazıyoruz. Elde var 1. 5 ile 3'ü çarpıyoruz. Kaç? 5 ile 3'ü çarptığımda 15. 15 ise elde var 1, 16.
Direkt yazıyoruz. Yani 1625. 1625. Tahtaya yazacağım birazdan. Oradan matematik defterinize geçirin. Ben de o arada testlerinizi kontrol edeceğim. Sınav şeylerinizi. Sonuçlarınızı okuyacağım. Defterim nerede benim? Gördüğünüz üzere böyle işte. Defterlere yazmayan var mı? Nöbetçiler tahtayı silin. Gel. Gel kızım. Alya nerede kaldın? Tamam. Geç yavrum. Biz tahtaya yazdık. Hatta 325 ile 5'i çarptık. Sen de onu yap. Şimdi sınav sonuçlarınızı okuyacağız. Okuyorum. Melinda 45. Alya 58. Bravo kızım. Nilsu 100 kızım. Aferin benim akıllı kızıma. Hemen şöyle. Aferin yıldızlı aferin. Oo Zeynepciğim. <gasps> Aferin benim güzel kızıma 200 almış. Arkadaşınızı tebrik edin. Nildanur. Kızım. Üzülebilirsin ama. Nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama. 35 almışsın kızım. Olsun, arkadaşınızı da bir tebrik edin. O da bir kız çünkü. Murat. 15 yavrum. 15 ne? 15 nedir ya? Burak'cığım sana da aferin. Sen de 100 almışsın.
Sessiz olun, okuyorum. Burak, yani en iyi notun bu not. Ve sırada geldik Efe'ye. Efe'cim seni tebrik ederim. 300 almışsın oğlum. Efe'yi lütfen bir alkışlayalım. Ben bir tuvalete gidip geleceğim. Efe'yi alkışlayın, geldiğimde soracağım. Alkışladılar mı Efe? Tamam yavrum. Ahmet seni de tebrik ederiz. 92 almışsın yavrum. Affan seni de tebrik ederiz. 99 almışsın. Affan'cığım sana da aferin bu arada. 100'e yaklaşmışsın. Hiç üzülmenize gerek yok çocuklar. Bunlar evet aslında üzülebilirsiniz ama yani üzülmeyin. Geçen sınav acayip iyi geçmişti. Bakın burada da iyi alanlar var. Baştan okuyorum. Melinda 45, Alya 58, Nilsu 100, Zeynep 200, Nildanur 35, Murat 15, Burak 100, Efe 300, Ahmet 92, Affan 99, Atahan da 12. Atahan'cığım senin hiç üzülmene gerek yok yavrum. Neden senden daha kötü alan bir arkadaşımız var? Yunus Emre. <laughs> Sana da yavrum şey olacak. <laughs> Arkadaşlar böyle şey bir 2 dakika ara verdim. Bir şey söylemek istiyorum. Yunus Emre, bu videoda seni kötü, akılsız olarak <laughs> kullanmak istiyorum. Eğer bu videoyu izliyorsan pazartesi okulda görüşmek üzere. Yunus Emre de 12 değil de maalesef 5 almış. Yani Atan hiç üzülmene gerek yok. 5 almışsın. Talha 12.000. Gerçekten aferin yavrum. En akıllımız sensin. Enes. Yavrum sen de 1000 almışsın. Şimdi buraya yüksek olanları alabilir miyim? Melinda. Kapının oraya çık. Alya kapının oraya çık. Melinda'nın yanına geç. Nisu şu halının üstüne gel. Halı demeyelim de şey diyelim ona. Yer. Şu şeyin üstüne gel yavrum. Çizginin. Zeynep şuradaki masanın üstüne gel yavrum. Üstüne değil de yanında dur. Nildanur şuraya kapıya geç. Arkadaşların yanına. Melinda ile Alya'nın yanına geç. Murat şurada benim masamda bekle. Yanında. Burak'cığım sen de şuraya geç. Efe'cim sen de benim bu masamın bu tarafına gel yavrum. Ahmet şuraya geç. Diğer arkadaşın yanına. Burak'ın yanına geç. Affan Burak'la Ahmet'in yanına geç. Atan bak şurayı görüyor musun yavrum? Tam şu lambanın oraya geç. Yunus Emre sen de Atan'ın yanına geç oğlum. Talha. Bak en yüksek notu alan sizsiniz. Talha'cığım benim yanıma gel şöyle şurada dur. Enes sen de Efe'nin yanına geç. Hepinize yıldızlı aferin. Aa bakın ama 45, 58, 35, 15 sonra 12, 5 alanlara aferin değil. Lütfen siz de birazcık çalışın yavrum. Yani çalışın, bu kadar da akılsız olmayın. Şimdi dersimize devam edelim biz. 45 ile 5'i çarpacağız. Hadi çarpın bakalım. 5 kere 5 25. 5'i yazdık. 5 kere 4 20. 22 yazıyoruz buraya da direkt. 225 cevap çocuklar.
Ay zil çaldı. Çıkma. Çık. Çık teneffüse çık. Çıkın. Diğer ders matematik. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.